Melon, sence biz burada... Ay Melon, sence biz burada ne yapalım? Arkadaşlar video başlamadan önce niye video at- atmadığımı söyleyeyim. Çünkü hastaydım. Kaç gün hastanede kaldım. Zaten yatıyordum. İğne vuruldum ben. on bir tane. Bilmem burada ne yapalım. Hadi başlayalım video vardı. Ne yapalım bence? Bilmem. Bence hakikaten hadi gel biz kanka gidelim ya. O ses neydi lan? Neyse. Gel gidelim. Uyuyor. Geliyorum. Apple. Oh, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çürümüş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, ölüyorum melon ben. Oğlum fenerimi açmam gerek benim. Eh, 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 açamıyorum. Lan fenerim yere düşüyor. Açtım. Eh, eh, korkuyorum ben. Korkuyorum ben. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Sen de ne korkaksın? Ya melon. Ay Apple. Karıştırdım, senin ismin neydi ama? Apple Apple. He tamam gel gidelim. Aa, hareket ediyorum. Bu ne? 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 Ben ölüyorum. Hayır Apple, beni tek mi bırakacaksın? Oğlum korkuyorum lan ben bunlardan. Bu ne? Orada büyük birisi var. Orada büyük birisi var. Orada büyük birisi var. Orada büyük birisi var. Ha, bu kim? Vah, şehri yıkmaya geldim. Şehri yıkmaya geldim. Ulan ben. Ulan gelin buraya. Mekanizmamı çalıştır. Gelin buraya. Sizi çiğneyeceğim çiğ çiğ. Lan sen buradan kaçsana kanka. Ne bekliyorsun? Oğlum ben ne bileyim, buna bakıyorum ben de. Lan ne bakıyorsun, kaç. İşte öleceğim. <coughs> At şunları. Ölüyorum lan. Lan öldüm lan. O sırada bunlar. Gel biz bunları öldürek bence kanka. Bence de ya. Çalıştırıyorum. Tamam, elektriklerinden başladı. Ne oluyor lan, bir yerden elektrik çarpıyor bana. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan yangın çıktı lan. Lan amına ne oluyor lan? Bakayım. Herkesi tuzlayacağım. Oha oha oha. Arkadaşlar burada videomuz sona erebilir. Burada videomuz sona ersin. Görüşmek üzere ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Okullar açılınca da iyi dersler size ve bay bay.